Şu anda burası Bolasan'dan Değirmenözü'ne geldiğimiz noktadaki antik yerleşim ve biraz önce de gördüğümüz gibi antik yol üzerinde bulunuyoruz. Burada şu bu şu anda çektiğim taşın özelliğine dikkatle bakarsanız soldan sol kısımda, yani şöyle elimle işaret edeyim. Yabanın bir yabanın şurası ucu, şurası şurası sapı olacak şekilde e, bakın görüyorsunuz bir e, kayaya işlenmiş bir taş. Bu şunu gösteriyor. Bu antik dönem tarım toplumuna geçtikten sonra yapılmış. Üzerinde bir harman yeri olduğunu tahmin ettiğimiz bir alan var. Şimdi o alanı da göreceğiz.